Günaydınlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kellaya indim. İlk önceki makine elbisem var. Birini kurutmaya atacağım. Ee, birini de makineye atacağım. Daha sonra kellaya gelip kuru dolma ile asma yaprağı alacağım. Ee, sarma saracağım. Dolma yapacağım akşama iftar için. Ee, tatlı olarak da şey yapacağım. Saray muhallebisi. Ee, ilk e, Ramazan ilk günlerinde tarifini verdim sizlere. İlk vloglarımda var. Ramazan'la alakalı olan ilk vloglarımda var. Bakabilirsiniz. Eşim bu akşam onu istediği için tekrar onu yapacağım. Ee, kızımın okuldan çıkmasına iki saat var. iki saat içinde hem dolmalarımı yapmam lazım, hem e, tatlımı yapmam lazım, hem de miniş yatırmam lazım. İki de makinem var. Onları halletmem lazım. Hadi sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yarım saat içinde sarmalarımı sardım, dolmalarımı da doldurdum. Bir tencere dolusu. E, minişimi de yatırdım. Minişim şimdi yattı. Onu e, küçük beşiğe aldım. Ayağımla salladım. O arada da dolmalarımı yaptım. Yarım saatte hem oğlumu yatırmış oldum, hem yemeğimi yapmış oldum. Oğlumu şimdi yerine yerleştireceğim. Karyolasına koyacağım. E, aşağı inip süt getireceğim. E, gelip tatlım yapacağım. O da yarım saatimi alır almaz. Daha sonra oğlanlarla beraber parka çıkacağız. Arkadaşlar da gelecek. Parktan sonra kızımı okuldan alacağım. Onunla da biraz parkta kalacağız. E, iftara iki saat kala geleceğim. E, yemeğimi pişireceğim. Son bir saat kala piştikten sonra e, bir saat dinlendim mi çok güzel oluyor. Son iki saat o yüzden geleceğim. Bir saat ancak pişirmesi falan derken bir saat dinlenmesi iftara kadar tam hazır olur. Evet, benim bugünkü tatlım da hazır. Eşim saray muhallebisi istemişti. Onu yaptım. Üzerini bol cevizle süsledim. Ee, soğudular. Ee, ben giyinene kadar, çocukları hazırlayana kadar e, burada bekleteceğim. Tam çıkacağımız an dolaba atacağım. Biz çıktığımızda aşağıda ineceğim kelladan. Çocuklar birkaç parça bir şey daha alacağım parkta atıştırabilmeleri için. Görüyorsunuz tatlım da hazır. Hadi sonra sizle görüşürüz. Evet, kızımı okuldan aldım. iki üç saate yakındır da parktayız. Bayağı oynadılar, yoruldular oğlanlar. Zaten hal kalmadı onlarda. Araba geliyor şöyle, çocuk arabasını dedi. Kızım hala ağlıyor, hala mızmız anne niye geldik, niye geldik. Ee, son iki buçuk saat kadar kaldı iftara. Ee, gidip dolmaları ocağa alacağım. Ki bir saat kadar demlendi mi çok güzel oluyor dolmalar. Efendim, yemeği ocağa alacağım. Minişleri yıkayacağım. Öyle işte.
Minişleri yıkadım. Yemeğimi ocağa aldım. Çamaşırhaneye iniyorum. Ee, bir makine elbisem var kurutmada, onları getireceğim. Şimdi de minişlerin üzerini e, değiştirdim ya, yıkadım falan. Şimdi o elbiseleri aşağı getirdim. Onları çalıştıracağım, makineye atacağım. Ee, kızım yarın ormana gidiyor. Öğretmenle, öğrencilerle beraber, yani arkadaşlarla beraber bütün öğrenciler bir Almanca bir de Fransızca iki sınıf beraber gideceklermiş. Ee, yarın e, uzak bir yerde yürüyerek giderim dedim. Ama gidem gidemeyecekmiş. Gidem <laughs> gide. Ay, şaşırdım. Ee, yürüyerek çok uzak olduğu için üç çocukla gidem gidemiyorum. Ee, şimdi çalıştığı için e, gidemiyor. Allah razı olsun. Komşum dedi ki işte götürür müsün dedim. Götürür götürebilirim falan dedi. Yarın sabah kendisi götürecek. Gelirken de kendisi getirecek. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum Ee, kendisine de. Ee, bir de e, ekstra bir kağıt daha e, kızımın çantasında vardı. İki kağıt vardı. Bir yarın e, ormana gidecekler geziye. Bot falan giydirmem lazımmış. Pantolon falan. Ona göre giydireceğim yarın. Ee, bir de e, şöyle bir şey. Diğeri ikincisi Anneler Günü kutlaması var. Ee, öncesi daha çok güzel kutlamalar oluyormuş ama koronadan dolayı içeride kutlanacak. Ama sonuçta kutlanıyor. Ee, kızımın ve oğlumun okulda ilk e, hani ilk Anneler Günü kutlaması olacak. Bakalım inşallah güzel geçiririz. O günlerde inşallah e, o günlere geldiğimizde o günü de çekeriz inşallah size. Bakalım inşallah çekebilirim. Çünkü iftar menümde kuru dolma, sarma, e, marul salatam var, meyirim var, komşumun ellerinden börek. Çayımı demleyeceğim şimdi. Dünden kalan yemeğim var, onu mikrodalgaya attım, ısınıyor. Son beş dakikamız var. Yavaş yavaş ben kurmaya başlayacağım soframı.